Merhabalar. Didim Marka Emlak Grup takipçileri. Ben Adnan Erdoğan. Sizlere Ege'nin incisi Didim'de çok güzel bir dubleks tanıtacağım. Dubleksimiz Efeler Mahallesi'nde Çamlık bölgesine yakın ve denize de yakın, denize de yürüyerek gidebileceğiniz bir bölgede. Full deniz manzaralı üç artı bir geniş büyük bir dubleks daire. Ve bu yapı sıfır, iskanı alınmış. Oturuma hazır. İstediğiniz an gelip elektrik su aboneliğinizi yapıp oturabileceksiniz. Yaz kış oturabileceğiniz, aynı zamanda çok güzel ekonomik tatil yapabileceğiniz bir yer. Eşiniz, dostunuz, arkadaşınızla birlikte büyük bir aileyi dahi karşılayabilecek, konaklayabilecek büyüklükte bir dubleks. Burası Didim'in en çok gelişen elit bölgelerinden birisi. Ve şu anda gerçekten de yatırıma da dönük. Aldığınız zaman da ileriye dönük kazancınız olabilecek bir bölge. Yüksek bedelle de kiraya verilecek olan bir bölge. Binamız üç katlı. İkinci kattan itibaren dubleks dairemiz başlıyor. Terasımızda full deniz manzaraları. Bakın işte dairemiz burası işte. Şu bina. Gördüğünüz işte burası. Tamamen şeye alınmış, iskanı alınmış. Hiçbir resmi sorunu, sıkıntısı olmayan bir daire. Bakın görüyorsunuz. Su saatlerimiz falan da takılı. Zaten iskanı olmayan binalarda su saatleri takılmaz. Bunu söyleyeyim. Şu anda binamızın binamızın girişindeyiz. Geliyoruz, içeriye geliyoruz. Evet, kapımızdan içeriye girdik. Ve şimdi ikinci kata çıkacağız. İskan alındığı için şu an için elektriği kapalı. Geldiğinizde abone olduğunuz andan itibaren elektriğiniz ve suyunuz açılacak. Pırıl pırıl, tertemiz, kaliteli bir malzemeyle ve kaliteli bir işçilikle yapılmış bir yer burası. Şu anda bir kat çıktık. Bir kat daha çıkacağız. Ve dubleksimiz ikinci kattan itibaren başlayacak. Bakın geldik. İşte şu karşımızdaki kapı dubleksimiz. Evet. Buradan dubleksimize giriyoruz. Evet. Giriş. Hayır. Antremiz burası. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten kullanılan malzemelerin kalitesini gerçekten görüyorsunuz. Bakın şurası bir oda.
Burası bir odamız. Merkezi uydu. Anten sistemimiz takılı. Şimdi buradan geliyoruz. Tekrar. Sol tarafta bir tuvalet ve banyo. Geçelim. Modern bir yapı. Bakın klozeti, banyosu, banyo dolabı. Ve burası da duşakabini. Yani geldiğinizde de göreceksiniz. Malzeme birinci sınıf. İşçilik de çok kaliteli. Hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Tekrar geldik. İşte burada bir oda daha. Bakın geniş. Güzel bir oda. Yatak odası, oturma odası. Her türlü ihtiyacınıza cevap verebilecek bir oda. Kapılar gerçekten çok kaliteli. Tekrar geldik. Burada bir oda daha. Bir odamız daha var. Ben şöyle çekiyorum. Yani odaların her tarafını görmeniz için boydan boya çekimini yapıyorum. Bakın bu arada bir şey daha hatırlatayım ben size. Bakın burada doğalgaz sisteminin döşendiğini belirleyen doğalgaz borularının giriş ve çıkış kısmı var. Didim'e doğalgaz geldiği zaman kesinlikle tesisat masrafınız olmayacak. Burası da kenarda bir boşluk. Çok güzel bir yer. Bakın buraya çamaşır makinesi yeri yapmış. Priziyle, tahliyesiyle, suyuyla çamaşır makinesi burada kullanabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar dubleksin her tarafını kullanacak bir hale getirmiş. Şimdi dubleksimizin ikinci katına çıkıyoruz. Bakın merdivenler geniş, rahat, kaliteli mermer. Hiç, hiç ama hiç sıkıntısı olmayan bir yer. Kesinlikle hiçbir masraf yapmadan oturabileceğiniz güzel bir dubleks daire. Bakın buraya geldik. Şimdi bu son kat. Burada işte bir banyo, tuvalet daha. Giriş kattaki gibi gene kaliteli ve gerçekten ihtiyaç cevap, ihtiyaca cevap verebilecek nitelikte. Buyurun. Evet. Burası da tuvaletimiz. Şimdi burada çok büyük bir oda. Gerçekten salon büyüklüğünde büyük bir oda.
Yanda göstermiş olduğum tuvalet ve banyo ebeveyn banyosu olarak kullanılabilir. Çok büyük bir yatak odası takımını çok çok rahatlıkla alabilir ve büyük boşlukları da olan bir yer. Gene burada internet ve anten bağlantısı da var. Buranın altyapısı tamamen yapılmış. Fiber interneti olan bir bölge. Şimdi buradan şöyle geleyim ben. Şöyle geleyim. Buradan teras ve mutfağa giriyoruz. Bakın girdiğimiz zaman görebiliyorsunuz. Gerçekten de full manzaralı, full deniz manzaralı ve karşısı kesinlikle kapanmayacak. Yazın özellikle çok zevkle oturabileceğiniz, çok rahatlıkla dinlenebileceğiniz, denizden sonra gelip rahatlayabileceğiniz sakin bir yerde. Karşımız deniz. Kuş uçuşu burası altı yüz metre, yedi yüz metre. Ben ağaçların arasında, çamların arasından yürüyerek denize gideyim diyecekseniz gidebilirsiniz. Yoksa onun dışında ana yoldan yürüdüğünüz zaman da bir ile bir buçuk kilometre arasında, bir iki yüz falan. Bakın ne kadar geniş. Görüyor musunuz? Ne kadar geniş. Bakın burası kombi yeri. Doğalgaz geldiği zaman kombiyi takacağınız yer. Bütün lüksü düşünülmüş. Hiçbir eksiği olmayan bir yer. Şimdi mutfak bölgesine bakalım. Bakın burası da mutfak. Gerçekten çok kaliteli, güzel bir yapı. Bakın mutfak, L mutfak ve büyük bir mutfak. Fırını, bulaşık makinesini, her türlü elektronik aletlerinizi koyabileceğiniz lükse yapılmış. Mutfak dolapları ve mutfak dolaplarının kapakları bile çok kaliteli. Ben bir tane açıp göstereyim size. Bakın, görüyor musunuz? Bakın, evet. Bakın. Gerçekten de çok beğenerek kullanabileceğiniz ve gördüğünüzde de beğenece-, beğenebileceğiniz bir dubleks daire. Evet, değerli takipçilerimiz. Ben böyle bir daireyi görmenizi ve böyle bir dairenin sahibi olmanızı çok isterim. Bu dairenin şu andaki güncel fiyatı yedi yüz elli bin T L. Pardon, özür diliyorum. bir üç yüz elli, yani bir milyon üç yüz elli bin T L. Bu fiyat üzerinden pazarlık yapılabilir. bir milyon üç yüz elli bin T L.
Pazarlık konusunda da size yardımcı olacağız. Bence şu dönemde alınabilecek en güzel dairelerden birisi. Böyle full deniz manzaralı bir dubleks daireyi görmeniz biraz zor. Ya da en azından bu fiyatlarla göremezsiniz. Onun için sizleri bu daireyi görmeye davet ediyorum. Şimdilik anlatacaklarım ve göstereceklerim bu kadar. Bu arada izlerken e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalımıza abone olduktan sonra Didim Marga Emlak Grubu'nun tüm ürünlerini çok rahatlıkla görebilirsiniz. Tekrar görüşmek umuduyla hepinize saygılar sunarım. İyi günler.